Merhabalar, biz Hasan Polatkan Anadolu Lisesi öğrencileri olarak Medeniyet Okumaları adlı projeye katıldık. Bu proje kapsamında okuduğumuz kitaplar hakkında sizlere görüşlerimizi belirtmek istiyoruz.
Ben en çok Tolstoy'un Tipi kitabından etkilendim. Bu etkilenme sebebimi şöyle açıklayabilirim. Tolstoy genel olarak Tipi kitabında anlaşılır, etkili, sade bir dil kullanmakta. Bu dil okuyucuyu kitabın içerisine çekiyor. Ayrıca kitabın içinde yer alan kar fırtınası tasviri sadece fiziksel bir tasvir değildir. İnsanın içindeki fırtınasıyla yüzleşmesini sağlayan ruhsal bir betimlemedir. Kitabın içinde insanın doğaya karşı ne kadar küçük, ne kadar aciz olduğunu, Tanrı'yla kurduğu bağların ne kadar zayıf olduğunu anlatmaktadır. Kitap sadece fiziksel bir kitap değil, insanın içine işleyen ruhsal bir betimlemeden oluşmaktadır.
Üsküdar'da Bir Attar Dükkanı isimli kitap eski İstanbul'un değerlerini ve bu havayı bize çok güzel bir şekilde yansıtır. Bu kitapta bahsedilen Attar Dükkanı, bu dükkandan geçen isimler, bu dükkanda biriktirilen anılar ve bu kitabın yazılırken kullanılan dil bize eski İstanbul'u ve değerlerimizi çok güzel bir şekilde hissettirir. Bu açıdan ben bu kitabı çok beğendim. Kültürümüzü öğrenmemize çok yardımcı olacak bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Ümran'dan Uygarlığa kitabı bazı okuyuculara çok ağır gelse de meraklısı olan okuyuculara aslında çok şey öğreten bir kitaptır. Kitapta devletin yapısı, nasıl oluştuğu, nasıl ilerlemesi gerektiği ve hangi sebeplerden dolayı bozulduğu anlatılmaktadır. Bu kitabı sevmemin nedenlerinden biri de bütün devlet yapılarını bize gösteriyor olması. Eski devletlerden tutun günümüzdeki devletlere kadar. Ve o kadar güzel bir şekilde betimlemeler kullanarak anlatmış ki kitap okudukça okuyasın gelen bir kitaptır.